Hayvancılık sektöründe her geçen gün yeni teknolojiler geliştirilmeye devam ediyor. Artık el değmeden hijyenik ortamda süt sağımı yapmak mümkün. İşte bu yeni teknoloji ilk kez Tekirdağ'da kurulan yeni bir hayvancılık tesisiyle kullanılmaya başlandı. Tesisin açılışını ise Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker yaptı. Türkiye'nin ilk robotlu sağım sistemli süt çiftliği Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker tarafından Tekirdağ'da hizmete açıldı. Bakan Eker açılışta yaptığı konuşmada Trakya'nın Türkiye'nin hayvancılık üssü haline gelmeye başladığını söyledi.
Türkiye'nin hayvancılık ihracat üssü haline getiriyoruz. Hedefimiz bu. Amacımız bu. İşte bu tür tesisler de bu tür tesislerde Trakya'nın bu alandaki vizyonunun aslında bir parçasıdır.
Sarp Hayvancılık tarafından Tekirdağ'ın Saray ilçesinde hizmete geçen tesiste ilk etapta dört adet sağım robotu hijyenik koşullarda süt üretimine başlayacak. Toplam dört yüz doksan sekiz hayvan kapasitesine sahip tesiste ilk etapta iki yüz elli altı büyükbaş sağmal hayvandan yılda iki milyon dokuz yüz elli bin litre süt üretimi öngörülüyor. Tesiste son teknolojiler sayesinde sütün protein ve yağ kalitesi gibi değerleri de ölçülebiliyor.